Geldiler, geldiler. Hoca hanımlar geldiler.
Hoş gelmişsin beyim.
Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin.
Hoş geldin beyim.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk Selamet. Merhaba ağalar.
Hoş geldiniz Mualla Hanım.
Hoş geldiniz hoca hanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. <laughs> Size gelinimle torunumu getirdim. Berhan Dicleli'yi getirdim.
Merhaba.
Maşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Canım buyurun. Buyurun.
Canım nasılsın?
Teşekkürler.
Gel oğlum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel. Sofrayı hazırlamışlar.
Oğlum nereye oturmak istersin?
Şöyle geçeyim fark etmez.
Tamam. Ya Emin bir sandalye getirsene şu bebeğe. Sana zahmet.
Oğlum sen öyle otur, çocuk rüzgar almasın.
Tamam.
Elinize sağlık. Çok güzel hazırlamışsınız her şeyi.
Sağ olun. Afiyet olsun inşallah.
Harika bir sofra olmuş. Gerçekten ellerinize sağlık.
Hanım yengemiz de Behram ağamızın oğlu gelmiş. O kadar uğraşacağız tabii.
Böyle kupkuru mu yiyeceğiz? Nerede çaylar?
Geldi, geldi, geldi canım geldi.
Hadi servis yap sen. Bana şu şeker lokumundan ver.
Kim yaptı bu şeker lokumunu?
Atike ablayla beraber yaptık.
Ay harika görünüyor. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Oylum Hanım'a da ver.
Yok ben alırım sağ olun ben alırım.
Ama bu şeker lokumunu denemen lazım. Bu Diyarbakır'ın has tatlısıdır. Öyle İstanbul'dakilere benzemez değil mi? <laughs>
Tamam.
Gözleme açalım mı? Ayran da yaptık, ister misiniz?
Yok çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Sonra yesem olur mu? Tabii.
Nasıl? Hı bebeğim?
Maşallah nazarlardan saklasın. Sağ olun. Amin. Sağ olun.
Selamet gel bakalım bir.
Buyurun hocam.
Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Sayenizde hiçbir sıkıntımız yoktur hocam.
Emin misin?
Eminim hocam.
Kontrol edeceğim bak. <laughs> Nazan bir şu işlere güçlere bakalım biz. Ne yapmışlar? Ha kahraman? Bir mutfağa bakalım biz. Hadi kızlar mutfağa.
Tamam,
Hadi size afiyet olsun. Hadi kızlar.
Geç kalmayın.
Bakalım şu mutfakta neler oluyor. Oo, neler yok.
Oğlum. Bak bari şu mahaleplinin tadına bak. Vallahi Diyarbakır'dan başka yerde yemezsin bunu. Hı?
Harika.
Çok güzelmiş.
Maşallah.
Selamet.
Emret hoca hanım.
Bunlar erkek çocukları, kız çocuklarına oyuncak almadınız mı?
Var, burada hoca hanım.
Ay çok güzelmiş.
Teyze.
Çok güzel.
Bunların içinde ne var?
Aç bak.
Kime vereceksin bunları?
İşte marababaşılara, ustabaşılara, kahyalara, ortakçılara.
Hepsini marabalara vermeyeceksin değil mi?
Yok, onlara kişi başı 300 lira verelim dedim. Az mı olur?
Yok canım, gayet iyi.
Hı. Ensar, buradan sen sorumlusun. Dağıtım senin üzerine ona göre.
Baş üstüne hocam.
Hadi Nazan, hadi biz işimizin başına kaçalım. Hanımlar kolay gelsin.
Allah razı olsun hocam.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Vay vay vay.
Neler yapıyorsunuz?
Of.
Hazırladınız mı çayları filan? Ha?
Semaver kaynatıyoruz hoca hanım.
Bir iki semaver değildir inşallah. 3-4 tane semaver kaynatın. Misafirler çaysız kalmasın.
Çaysız bırakır mıyız hoca hanım? Dicleli konağı burası.
Aferin, aferin. Sen ne yapıyorsun?
Hedik çorbası.
Ver bir kaşık tadına bakayım.
Harika görünüyor bu.
Sen de bir baksana tadına Nazan. Tuzu mu eksik acaba?
Bakayım. Hayır, çok güzel, tam kararında.
Tamam. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Limonatalar nerede? Şerbetler, limonatalar.
Her şey hazır hoca hanım. Bir karıştırması kaldı.
Ama acele edin. Şimdi misafirler neredeyse gelecek.
Merak etmeyin.
Tamam hadi. Hadi Nazlı, hadi işimiz çok.
Kolay gelsin.
hadi.
Sağ olun.
Evet, kolay gelsin hanımlar beyler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Oo, neler pişti bakalım.
Ay teyze şuna bakar mısın?
Ne var? Ha burada kavurma var. Yahya Usta, kavurmaları iyi yapsaydın, iyi pişirseydin. Bak insanların ağzında katır kutur olmasın.
Olmaz hoca hanım, evelallah lokum gibi lokum.
Lokum. Ha iyi bakayım, ver bakayım. Bir hakim hanım denesin.
Bakalım lokum muymuş, nasılmış görelim.
Lokum muymuş? Ağzın yanmasın.
Tamam. Oo. Nefis lokum gibi. Eline sağlık.
Tamam.
Afiyet olsun, sağ olasın Nazan Hanım.
Eline sağlık.
Eline sağlık o zaman.
Ha, pilav ustası. Tane tane oldu mu pirinçler?
Olmaz mı hoca hanım? Kum gibi akıyor. Ağzınıza layık.
Akıt bakayım. Ha, akıyor hakikaten. Evet akıyormuş. Ya tuzu da yerindeyse lezzetli bir pilava benziyor. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Orada da ayranlar, limonatalar. Aferin, Aferin.
hazır hocam. Çaylar da olmuş.
Ha. İki çaydanlık daha yapın. Yetmez dedim mi ben? Tamam, Selamet. İyi. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Hadi biraz daha hareket, ha? Biraz daha çabuk olsun.
Ne yaptın sen? Sen ne yaptın sen? Kaka mı yaptın sen? Altını mı kirlettin sen? Senin altını temizlemek vakti mi acaba? Can. Ay ben seni yerim. Ay ben seni yerim, ben seni yerim. Tamam. Hemen temizleyebiliriz. Hemen temizleyelim.
Oylum. Yardım ihtiyacın var mı?
Yo, biz hallediyoruz. Altını değiştiriyorum. Hadi bakalım gel.
Ne istedin?
Islak mendilini unutmuşum da.
Bakayım. Çanta değil mi?
Evet. Tamam Can, tamam bir şey yok. Teşekkür ederim. Bir şey yok, tamam. Tamam.
Ya amcasının bir tanesi ya, amcasının kuzusu ya temizlenecek mi şimdi? He? Tamam tamam bak hemen bitecek.
Tamam, tamam.
Tamam hadi bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Hadi.